Uygulama bir bir. Şimdi bu üstteki çizgiye paralel alttaki çizgileri tamamlamam gerekiyor. Bunun için iki tane gönye kullanıyorum. Şu kırk beşe kırk beşe kırk beşlik gönye ve otuz altmışlık gönye. Evet, şimdi bunu nasıl çizeceğimi göstereyim. Resmi koyduk. Bu şekilde kağıdımı sabitliyorum. Kaymaması için bantlayabilirsiniz. otuz altmışlık gönyem ve kırk beş altmışlık gönyemi kullanarak, evet, otuz altmışlık gönyemi aşağıya koydum. Yukarıya kırk beşe kırk beşlik gönyemi koydum. Şu şekilde koyuyorum gençler. Görünüyor mu? Görünmüyor. Evet. Şimdi üstteki çizgiye gönyemi ölçülü kısmını hizalıyorum. Evet. Şu şekilde hizaladım. Şimdi üstteki gönyemi, alttaki gönyemi elimin avuç içiyle bastırıyorum. Üstteki gönyemi kaydırıyorum ve çizgimi çekiyorum. Şu şekilde şuradan takip edebilirsiniz. Çizgi çizerken de kalemimi yaklaşık on beş derece eğerek çiziyorum gençler. Evet, diğerlerini de tamamlayalım. Evet. Birinci uygulamam tamam. Şimdi ikinciye geçiyoruz.